Yine bir değer bulma sorusu arkadaşlar. Bileşke fonksiyonda fx yirmi dördüncü sorumuz fx eşittir on iki x artı yedi fonksiyonumuz. Gx'e eksi x kare olduğuna göre demiş ki gof eksi bir fonksiyonun değeri kaçtır? Yani bu sefer gof demek eksi bir vermiş. Burada f'in yani g'nin alt görüntüsü olan f'i arıyorum. Yani o da eksi biri arıyoruz arkadaşlar. Buradan getirip f fonksiyonu buluyoruz. F fonksiyonumuz nerede? Burada. F x gördüğümüz yere eksi bir yazıyoruz. Yani buralarda eksi bir yazıyoruz yerine. on iki çarpı eksi bir artı yedi. Burası benim için eksi on iki artı yedi cevap burada eksi beş oldu. G f eksi bir yani eksi beş olacak. Buradan da g eksi beş değerini arıyoruz anlamına gelmektedir arkadaşlar. Ve devam ediyoruz burada. G fonksiyonunda artık g fonksiyonunda x'in yerine eksi beş bırakacağız. Yani buradan gör, x gördüğümüz yere eksi beş bırakacağız. Eksi beşin karesi ve önünde eksi varmış. O zaman eksi yirmi beş edecek cevap. Eksi beşin karesi artı yirmi beş ve önünde ayrı bir eksi var. Onu da yazıyoruz arkadaşlar. Cevabımız eksi yirmi beş olacak. Hemen E şıkkında görüyoruz.